Arkadaşlar bakın fuara gelmişler. Yetkin ambalaj olarak bakın dondurma ve tatlılarda kullanılan plastik kapları burada satıyorlar ve teşhirini yapıyorlar. Merhaba.
Merhaba. <clears throat> Gaziantep'ten Ankara halkı için geldik. Fıstık çeşitleriyle Antep'e özgü tüm yöresel ürünlerimizle buraya geldik. İnşallah tüm Ankara halkını bekliyoruz.
Arkadaşlar ilginç bir burgerle karşılaştık. Hemen tanıtalım. Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin. Ee, bu meyve burger, meyve tatlısından bir e, dondurmalı burger e, yaptık. E, alt kabak, üstü kabak, arasında dondurma, Maraş dondurması, kesme Maraş dondurması var. E, bunu yine üzerine şu şekilde tahin, Giresun fındığı, özellikle çifte kavrulmuş olmasına dikkat ediyoruz.
Meyveden burger yaptınız. Güzel.
Tabii ki meyve tatlısından burger Türkiye'de ilk defa bizim ve patentli ürünümüz. Şu şekilde.
Arkadaşlar son şekli bu şekilde oldu. Gösterelim, kamerayı kaldıralım. Evet. Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Arkadaşlar Haşiroğlu Tarhana'yı hemen sizlere tekrar tanıtayım. Görmüş olduğunuz gibi daha önceki dondurma ve tatlı fuarlarında karşılaşmıştık. Bakın burada cips tarhanaları çok meşhur. A yüz bir'de gelmişlerdi. Marketlerde görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Şu baharatlısı şahane, şu sadesini de kardeşim çok beğenmişti. Ve burada Rivos diye geçen bir ürün daha var. Şimdi arkadaşlar bakın asıl efsane bunlar. Rivos diye geçiyor. Bunlar çok popüler. Geldiğinizde tadına bakabiliyorsunuz. Hemen şöyle tutalım. Bakın burada da satışa sunulacak şekilde abimiz yapıyor. Hemen de gösterelim şöyle birkaç tane. Arkadaşlar şimdi hemen gösterecek abimiz bize. Hop gösteriyoruz. Kızartıyor burada. Aynı bildiğiniz süt mısır gibi düşünebilirsiniz. Kızarınca böyle olduğunu bilmiyordum ben bunun ya. Böyle daha kabarıyor.
Tabii kabarır.
Allah Allah.
dört saniyede kızarır. Normalde patates çipsleri üç dört dakikada kızarıyor. dört saniyede kızarır.
Güzel. Bakın burada bu şekilde getiriliyor. Orada da hop kutuya koyuyorlar.
Yok hayır, daha baharatlayacağız.
Baharatlanacak, evet. He, şunlar da onlar için
Onlar baharat hamurları.
içine atıyorlar. Ben de diyorum bu ne ki diyorum. İlgi nasıl?
Çok iyi. Gayet iyi.
İlginç bir ürün. Ben hiç görmedim böyle bir şey daha önce.
Yani Türkiye zaten dünyada ilk yaptık biz bunu. Ee, tarhanadan yaptık aslında. İnovasyon ürünü bu. Bu şekilde baharatını atıyoruz. Biftek, acı ekşi ve yoğurt mevsim yeşillikleri baharatlı var. Bu şekilde tam burada Döndürüyoruz.
Birazcık bulanıyor yani baharata.
Evet. Bu şekilde baharatlanıyor.
Sonra çıkartıyorlar.
Sonra artık hazır hale geliyor. Dip sosla beraber yiyorsunuz.
Bakın şu soslardan da hardallardan bir şeyler var.
Kutuların içerisinde. Evet.
Mayonez falan ne istiyorsanız veriyorlar.
Bu şekilde.
En çok çocuklara göre bu iş.
Aynen öyle. Çocuklar bayılıyor. Doğal. Bunun içerisinde katkı maddesi yok.
Aynen.
Koruyucu yok. Lif oranı yüksek. Protein oranı yüksek. Ee, o cipslerdeki sağlıksız olan kimyasal maddelerin hiçbiri bunda yok. Yani bir anne çocuğuna rahatlıkla yedirebilir.
Demek ki istenirse sağlıklı cips de yapılabilirmiş.
Yapılabiliyor, aynen öyle. Bu şekilde.
Evet, açıldı. İçinden çıkarttı abimiz.
Bu şekilde hazır hale geliyor.
Bu şekilde hazır hale geliyor. Bakın burada ketçap, evet, sosunu da koyuyor. Bitti. Yani şu an buradakiler hazır haldeki olanlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılar, harika fikirler üretiyorsunuz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Her geldiğinizde beni şaşırtıyorsunuz.
Buyurun ikram edeyim bir.
Tadına bakacağım.
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Merak edenler için tadına bir kez daha bakacağım. Abim şöyle ikram etti. Az önce baktım arkadaşlar, şahaneydi. Böyle pupudik cips ilk defa yiyor olacaksınız. Hem sıcak hem de sağlıklı. Böyle bir cips bir daha bulunmaz. Abilerin de fikirleri için teşekkür ederiz. Yeni inovasyonlara devam.
Devam. İnovasyona devam. Durmak yok. İnovasyona devam.
Haşiroğlu'na selam.
Selam.
Yeni bir dondurma markası tanıştığım arkadaşlar ilk defa görüyorum fuarda.
Merhaba efendim. Karmando Dondurma olarak sizler için buralara geldik. Tanıtımımızı yapıyoruz.
Evet. Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Bu festival çok güzel geçecek. Gelmenizi tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar bakın bu şekerlemeler Ankara'da üretiyormuş. Ablamız Ankara üreticisi. Geldiğinizde uğrayabilirsiniz. Kolay gelsin. Alpedo dondurmada arkadaşlar burada bu taraf gayet sakin, geldiğinizde arka taraftan başlayabilirsiniz. Fazla yoğunluk olmuyor bu taraf. Bilkent'te. Arkadaşlar geziyorum geziyorum. Bir de baktım burada dolmalar var. Arkadaşlar da tanıdık bir dolma verin dedim. Vallahi var ya bu yaprak sarma hmm, sıcacık vallahi kendime getirdi. İnanılmaz lezzetli. Hemen lavaboların yanında girişte şahane ürünler, geldiğinizde bir tadına bakın.
Arkadaşlar ilginç bir ürünle karşılaştık. Şimdi abimiz anlatacak bize. Börek desek börek değil, baklava desek baklava değil. Nedir?
Evet, e, bu Balıkesir kaymaklısı. Balıkesir'in coğrafi işaretli bir tatlısıdır. Höşmerimden sonra gelen. E, bunu Balıkesir'de benden başka yapan yok. E, evet, arasında manda kaymağı var.
Kaymak mı var arasında kaymaklı diye?
Yufkası özeldir bunun. Manda sütü ve yumurtayla yoğrulur.
Oo, premium ürünlerden.
E, dededen gelen bir meslek. Üçüncü nesilim. E, bu tatlıyı e, Osmanlı'ya dayanan bir tatlı. Yani önümüzdeki senelere kadar e, şey yapmayı planlıyoruz yani.
Ankara'da var mı satılan, satılan bir yer?
Şöyle Ankara'da yok. Tek şubem Balıkesir'de var ama e, şey, seksen bir ile kargo yapıyorum.
Güzel. Nereden ulaşacaklar size?
E, Instagram adreslerimiz var.
Söyleyin.
E, şöyle bir kart vizit uzatabilirim. Belki çekerseniz daha rahat olur.
Çekeriz. Ne demek, biz herkesin reklamını yapıyoruz.
Instagram adresimizden, e, internet sitemizden sipariş verebilirler. Telefonla sipariş verebilirler.
Bu şekilde ulaşıp. Ne kadar peki porsiyonu?
Şu anda porsiyon yüz lira, kilo dört yüz lira.
Güzel, normal baklavayla aynı fiyat.
Ta, yani e, içinde manda kaymağı var tabii ki.
Kaymak olunca zaten. Yani peki kolay gelsin. İlgi nasıl?
Teşekkür ederim, sağ olun size de.
İlgi nasıl?
Ya ilgi şöyle, Ankara'ya ilk defa geldik. Diğer illerin hepsine gittik.
Evet.
İlgi çok güzel. E, farklı bir lezzet. İnsanlara çok farklı geliyor. İlk günümüz burada. Bakalım ilerleyen günlerde daha iyi bir tepki olacağını düşünüyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkürler size de.
Hallo, willkommen in unserer süßen Eismesse. Wir verkaufen hier unsere berühmten äh, Erdnussbuttern, Schokolade, Haselnuss und Mandelmus aus Osmaniye, direkt aus Osmaniye, und es, ent, es enthält gar keine äh, Nebenprodukte, so wie auch unsere ganzen äh, gehobelten äh, Erdnüssen, und wir haben auch Reiserdnüsse. Alles aus Osmaniye, und wir bitten euch, uns in Ankara in unseren Eis- und äh, äh, Eismesse zu besuchen. Unsere Instagram äh, äh, Account ist alune punkt esme. Bitte folgt uns. Dankeschön.
Arkadaşlar bakın, Alfi Çörek Dünyası da burada. Maraş Dayanışma Günlerinde gelmişlerdi. Bu arkadaşların bu ürünleri yok satıyor. Çok da lezzetli ve güzeldi. Şimdi müşterilerle ilgilendikleri için röportaj alamayacağız ama geldiğinizde mutlaka uğrayın. Tadına da bakın. Harika ürünleri var. Kömbe gibi arkadaşlar, inanılmaz lezzetli ürünler bunlar. İşte diğer çeşitleri de burada. Bakır ürünleri de getirmişler.
Evet abimiz şimdi hemen anlatacak. Merhaba. Nasıl gidiyor abi satışlar?
Merhabalar, biz yeni... Teşekkürler. İyi çok şükür biz yeniden geldik.
Hı hı.
Biliyorsunuz Maraş Dayanışma Günlerinde yine buradaydık. Biz oradan çıktıktan sonra Ankara bizi hiç bırakmadı. Ürünlerimizi hiç unutmadı. İlk Instagram'dan paylaşımımızı yaptığımızda yoğun bir mesaj aldık.
Aa güzel.
Ee, şu anda da geldik.
Harika mı ürünleriniz?
Dört gün boyunca buradayız inşallah.
Herkesi bekliyoruz.
Herkesi, tüm Ankara'yı bekliyoruz.
Bol kazançlar dileriz. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ben Semra. Balıkesir'den geliyoruz.
Hı hı.
Balıkesir'in meşhur höşmerim tatlısını satışa sunduk.
Gösterelim, evet.
Ankaralıları bekliyoruz.
Höşmerimin içerisinde ne var?
Höşmerimi sütü alıyoruz. Sütten peyniri yapıyoruz.
Evet.
Peynirin içerisine şeker ve irmik katarak höşmerim haline getiriyoruz.
Peynir de kullanılıyor değil mi?
Efendim?
Peynir.
Peynirini kullanıyoruz. Sütü peynir yapıyoruz.
Güzel. Ne kadar mesela şöyle küçük bir kase şu an fuarda?
Şu anda böyle bir kasemiz dört yüz gram elli lira.
Civarına gayet uygun, en uygun tatlılardan birisi arkadaşlar.
Evet. Evet.
Dolapta uzun süre kalır.
sekiz yüz gramımız var. yüz lira.
Güzel.
Özel çeşitlerimiz var bizim.
Gösterelim. Bunlar mı?
Evet. Antepli, Antepli höşmerim, cevizli höşmerim, bol peynirli höşmerim.
Hı hı.
Bunları da sadece peynirden yapıyoruz.
Harika.
Süt ve peyniri, sütle peyniri ikisini aynı anda işlediğimiz normal klasik oluyor. Sütün içerisinden peyniri, peynir yapıp peyniri aldığımız zaman da bol peynirli oluyor.
Peki teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Merhabalar.
Firma hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Merhabalar. Murta, ben Murtaza Yüz. Biz dondurma çubuğu ve kahve karıştırıcı çubuklarını üreten bir firmayız. İsmimiz R altı. Türkiye pazarı ve yurt dışı pazarında üretim bandımız, bantlarımız var. İhracat yapıyoruz ve Türkiye içinde satışlarımız mevcuttur. Bu fuar için işte dondurma firmaları için görüşmelerimiz için geldik. Ankaralı müşterimizi bekleriz bu fuara.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi günler.
Arkadaşlar bakın mağaza, mağaza konsepti gibi yapmış e, firma harika. Ben çok beğendim bu konsepti. Diğer firmaların hepsi brandayla işlem yaparken burası harika dekor yapmış. Firma dediğin işte böyle olur. Ben böyle fuarlar istiyorum. Geldiğiniz gibi. Aynı zamanda beyefendi de diyor ki biz galiba sizin röportaj videoları izledik diyor.
Aynen. Geçen sene bu size katılan dondurma firmalarıyla oradaki müşteriler için baktık size hangi firmalar katılmış diye. Orada işte yerinizdeki firmaların işte isimlerini aldık. Ona göre katıldık biz de bu şeye.
Ha sordunuz geçen yıl nasıldı falan diye.
Aynen öyle.
Öyle var canım, benim videolardan çok bulaşan oluyor. Bu avantajı oluyor yani. Kimisi izlemiyorum diyor.
Evet evet.
Bazısı, bazı sonuna kadar izliyor videoyu yani. Açıp bakıyor.
Aynen öyle. Biz de baktık işte hangi firmalar katılmış işte onlara göre.
Demek işinize yaradı bizim çektiğimiz geçen yılki video.
Tabii ki tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar Berke Külah'ın standındayız. Bakın dondurma külahları da bu şekilde üretiliyor. Marka gelmiş buraya çeşit çeşit külahları satıyor. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar.
Alper Dağdelen, G N P Ambalajı firmasının sahibiyiz.
Hı hı.
Ee, burada fuarda dört gün boyunca buradayız. Bursa firmasıyız. Bursa ve Malatya'da imalatımız var. Bez çanta üretiyoruz ve genel ambalaj ürünleri satıyoruz. Ee, müşterilerimizi bekliyoruz. Dört gün boyunca da fuarda herkese hizmet etmek için buradayız.
Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Arkadaşlar Atatürk Orman Çiftliği de gelmiş, stand açmış. Hemen onu da göstereyim size. Dondurmaları burada. Bakın içecekleri de burada, yeni çıkan. Belki de daha önce de vardı, benim bilmiyorum, fazla görmediğim için. Burada diğer ürünlerini de hemen göstermek istiyorum sizlere. Pekmezler, yağlar, zeytinyağlar, zeytinler bayağı çeşitli genişletmiş arkadaşlar. Ee, balı falan biliyordum da bu şeyde zeytinyağları falan bilmiyordum. Ve üstte de şu gevrek kısımları var. Bunları da artırmışlar. Artık ürün çeşitlerini artırmış durumda Atatürk Orman Çiftliği.